Çok doğal duran bir allık yöntemi bulmuş olabilir miyim? Belki de başka birisi bulmuştur. Ama ben kendi kendime yeni bir keşfettim diyebilirim. Şimdi ben çok bebek pembesi allıklarını çok haz etmiyorum. Çünkü esmer olduğum için kendime çok yakıştırmıyorum öyle full pembe modu. Sarışınlara bence daha çok yakışıyor. Ama çok fazla şeftali, kiremit renkli tonları da sevmiyorum. Bu sefer de sanki böyle çok makyaj, makyaj, makyaj gibi görünüyormuşum gibi geliyor yani. O yüzden dedim ki ben bunların ikisini bir karıştırayım. Belki daha doğal bir görüntü elde ederim. Ve gerçekten de oldu. Öyle oldu. Şimdi ben Revolution'ın Pink Lady şöyle bu allığı kullanacağım. İlk başta pembe olanı yediriyorum. Elmacık kemiklerime. Yüzümde hiç bronzer vesaire yok bu arada. Böyle pembe. Burnuma sürmedim. Şimdi Note'un şu allığını ben uzun yıllardır kullanıyorum. Bunu da şöyle biraz, yani şuradan başlatmıyorum. Hafif de bunu. Bence daha doğal duruyor. Yani ben bayıldım. Yani bunu ikna etmek için kendime bir sebep bulmak istemiyorum. Çünkü çok sevdim. Ama daha doğal durmuyor mu? Merak ediyorum, bana mı öyle geliyor? <laughs>